Merhaba sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Size yapımı çok kolay bir bileklik göstereceğim. Yine boncuktan. Malzemeleri videonun başında resimler halinde gösterdim. Şimdi başlangıç bölümünü yapalım. Bunları boncuklardan yapacağız. Evet, başlıyoruz. 3, 5, 6, 7, 8 tane kum boncuk alıyoruz. 8 tane yetecek mi? 10 tane alalım. 10 tane kum boncuk alıyoruz. Bunu döndüreceğiz tekrar. Kendi etrafında misnayı. Burada bunu düğümleyelim. Düğümledikten sonra sağlam mı bakalım tekrar. Evet. Bunu daha sonra hafifçe çakmakla yakabilirsiniz. Tam olarak sabitlenmesini sağlarsınız. Şimdi evet, motifimize başlayacağız. Nasıl yapalım? Burası kapanış zincirinin geleceği yer. Şöyle şuradan geri dönelim. Şimdi 15 tane kum boncuk alacağız iğnemize.
Sayalım, fazla sayalım. 15. Şunlar fazla. Tekrar sayalım. 14 tane olmuş. 15 tane alıyoruz. Daha sonra bu kristal boncuklardan 4 tane alıyoruz. Bu misinayı ben 1 metreden biraz fazla, yani 1 metre 25 santim kadar aldım. Kestim. <clears throat> Bileklik için uygun bir uzunluk. Şimdi şu 3 kristali geride bırakıyoruz. İlk aldığımız kristalden dönüyoruz. Döndük. Bu altta döndüğümüz kristal duruyor. Hemen yanından yukarı ve en tepedeki kristalden de iğnemizi geçiriyoruz. Burayı sağlamlaştıracağız. Evet. Şimdi buradan şu kum boncuklardan <clears throat> buraya kadar geldikten sonra kum boncuklardan geri dönüyoruz. 15 tane kum boncuktan geri dönüyoruz. Bu kristal taşlı motifimiz solda kalacak. Bir 15 tane daha boncuk alacağız. Sayarak alayım.
Bu motifimiz solda kalmıştı. Şöyle bir yerde göstereyim. Şu bitişik olan kum boncuklara bitişik olan kristal boncuktan iğnemizi geçiriyoruz. Bu şekilde elde ediyoruz. Şimdi hemen bu kristal boncuktan yukarıya çıkıyoruz ve tepedeki kristal boncuktan yana geçiyoruz. <clears throat> 15 tane daha alacağız kum boncuk. Bunları ben dökeyim. Masada alayım. Daha kolay olacak sanırım. 12, 15. 15 tane oldu. Şimdi kristal boncuklara geçiyoruz. 4 tane alacağız. Yine bu şekilde sıraya diziyoruz onları. 3 tanesini, son aldığımız 3 tanesini geride bırakıp ilk aldığımız kristal boncuktan yukarıya doğru geri dönüyoruz. Geriye döndük. Motif buradaydı. Çeviriyoruz bunu bu tarafa. Motifimizi ve <clears throat> 15 tane daha kum boncuk alacağız. Bunu çevireceğiz bu şekilde.
15 tane kum boncuk aldık. Bu şekilde şuradaki üstteki kristal boncuktan iğnemizi geçiriyoruz. Şeklimiz ortaya çıkmaya başladı, motifimiz. Sonra kristal boncuktan geçirdikten sonra bu 15 tane kum boncuktan da tekrar geçiriyoruz. Yani çift dikiş yapacağız. Yukarıya doğru çıkacağız, geriye doğru. Böyleydi motifimiz ve şu şekilde yukarıya doğru çıkacağız. Şimdi yine alttaki kristal boncuktan yana geçiyoruz. Yandaki kristal boncuktan yukarıya ve tepedeki kristal boncuktan da diğer tarafa geçiyoruz. Bu işlemi tekrarlayacağız. 15 tane kum boncuk alacağız. Sonra kristal boncuklarla bu kareyi yapacağız. Sonra 15 tane kum boncukla aşağıya doğru ineceğiz. 15 tane kum boncuk alıyoruz tekrar. 3, 4, 6, 8, 9, 10. Emin olamadım, sayayım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. <clears throat> Evet, 15 tane kum boncuğu aldık. Şimdi kristal boncukları alıyoruz. 4 tane.
3 taneyi dışarıda bırakıyoruz. İlk aldığımız kristal boncuktan yukarıya, daha doğrusu yana gittik. Şimdi bu tarafa döneceğiz. Bunun için de yine kum boncukları alacağız. Aşağıya doğru geleceğiz. 15 tane. 12, 13, 14 ve 15. Motifimiz nasıldı? Evet, bu şekildeydi. Ve bu şekilde aşağıya dönüyoruz. Buradan diğer motifin tepesindeki kum boncuktan yana geçeceğiz. Ve bu şekilde motif devam edecek. Şimdi tabii ki bu taraftaki kum boncuklardan yukarıya doğru çıkacağız. Orada bir çift dikiş yapacağız. Ben çevirdim şimdi, daha kolay alacağım çünkü. Evet, yukarı geldik. Şimdi aşağıdaki kristal boncuktan bu tarafa geliyoruz. Hemen onun üzerindeki kristalden yukarıya ve en tepedeki kristalden bu tarafa doğru iğnemizi batırıyoruz, sokuyoruz ve şimdi tekrar edeceğiz. 11 tane kum boncuk alacağız ve işlemi tekrar edeceğiz. 15 tane kum boncuğu burası için aldık. Şimdi bu kapatma için de 10 tane boncuk alacağım. Bu 15'in üzerine.
Bu 10 tane ilk başta yaptığımız gibi kendi çevresinde döndüreceğiz. Şuraya gelelim. Bu 10 taneyi ayrı tutalım. Şuradan başta yaptığımız gibi çift dikiş yapar gibi buradan geçiyoruz ve diğer baştaki görünümü elde ettik. Şöyle bunu biraz daha tabii ki sıkacağız. Oldu şu şekilde. Diğer 15'i de alınca bu zaten diğer taraf gibi görünecek. Evet, 15 tane daha kum boncuk alacağız. 9, 15 tane oldu. Şimdi şöyle olmalı bu. Evet. Bir dakika. Neden olmadı? Olması gerekiyor. Evet. Bunu sıkıştırınca olacak. 15 tane aldık ve şu tepedeki kristal boncuktan iğnemizi geçiriyoruz. Bu şekilde tekrar dönüp bunu burada sabitleyeceğim o zaman. Şöyle yapayım. Şuradan tekrar dönüyorum yukarıya doğru. Evet, 15 tane bu. Bir tane daha almamız gerekiyor. 15 olsun. Bunu şu şekilde bir kez etrafında döndürerek yine bu tarafa geçiriyoruz. Evet, bu da bu şekilde aldı. Şimdi aldı mı? Aldı.
Şimdi bu sağ taraftan tekrar iğneyle geçiyoruz ki o da sabitlensin. 10 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman şuradan geçeceğiz. Ve misinamızı düğümleyeceğiz daha sonra. Bu 10 taneyi dolanıyoruz. Çok da sıkmazsak olacak ve oldu. Zaten bunlara kapamaları kapattığımız zaman, yerleştirdiğimiz zaman onlar sabit duracaktır. Çok da sıkmadan hafif bol serbest bırakarak modelimizi tamamladık. Şimdi düğüm atalım. Buradan bir yerden atabiliriz. Herhangi bir yerden. Şöyle. Şu iki boncuğun arasına misinayı sıkıştıralım. Buradan bir tane düğüm attık. Bir tane daha atalım. Ya da oradan atmayalım. Bir boncuk ilerleyelim. Bir tane daha ilerleyelim boncuk. Hatta iki tane geldi. Bir de aynı şekilde aynı işlemi buradan yaparak bir düğüm atalım.
Başka atmaya gerek yok. Buradan keselim. Ve o ucu, şu görünen ucu çakmakla hafifçe yakarsak uzaktan ve zaten eriyor. Hemen bastırdığımızda da hem yapışmış olacak hem sabitlenmiş olacak. İğneyi bir kenara alalım. Bu bitti. Evet. Şimdi kapama kısmını yapacağız. Kapama kısmı için halkalarımız vardı. İki tane halka bir tarafa ve şu kapama, kalp şeklinde olan kapama. Bunları yerleştireceğiz. Halkamızın ucu açık şu anda. Açtım ben. Buraya iki boncuk arasına bunu yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Kapandı. Bir halka ile beraber şu kalpli kapamamızı yerleştireceğiz. Çengeli. Bunu da bu halkadan geçireceğiz ve sabitleyeceğiz. Diğer halkamızı. Kayması iyi olacak ama. Burası tamamlandı. Şimdi diğer tarafa da <clears throat> halka ve bu uzatma zincirini takacağız. Önce halkayı takayım çünkü biraz sıkı bu boncuklar. Gördüğünüz gibi biraz uğraştıracak. Çok da uğraştırmadı. Tamam, şimdi de bu zinciri takabiliriz. Zincir çıkmasın. Çıktı. <laughs> Halka küçük geldi demek ki. Yok. Biraz açalım. Bu taraftan takalım o zaman.
O zaman buraya ben bir büyük halka takacağım. Bundan bir boy büyük halka takacağım. Daha büyük olan halkayı aldım. Bu sefer oldu. Düzeltelim birazcık. Çok üst üste gelmesin. Ama sıkı da olsun. Tamam. Halkamız da tamam. Bilekliğimiz hazır. Evet, iyi günlerde kullanın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Diğer modellerimizi de izlemek isterseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.